Arkadaşlar iki bin yirmi bir T Y T'de benzeri sorulmuş bu soru gerçekten çok sınavda baş ağrıtacak, can sıkacak bir soru. Bu tarz sorularla karşılaştığımız zaman ne yapmalıyız? Heyecanımızı nasıl yönetmeliyiz? Ve bu soruyu nasıl çözmeliyiz? Size bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar bu soru Akça Eğitim Alternatif Yayınları Zoom denemesine alınmış bir soru. Şimdi bakınız bu soruda önemli olan şey grafiğin ne grafiği olduğunu anlamak. Daha sonra da arkadaşlar temel bilgilerinizi kullanmak. Böyle fantastik şeyler düşünürseniz bu tarz soruların içinden çıkamazsınız. Sınavda böyle bir soru geldi. Okudun, anladın, başlangıç yapmaya çalışıyorsun, olmuyor. Hemen geç. İnat etme. Bütün sınavını mahvedersin ve sonra kendine yazık edersin. Tamam mı? Böyle sınavın muhakkak iki tane özgün sorusu olur arkadaşlar. Mesela bu şu anda gördüğünüz soru çok özgün bir soru. Özgünlüğünün sebebi şuradaki yazdığı cümle anlatımı. Yani anlamak gerçekten çok güç. İşlemi çok fazla bir şey yok da anlamak gerçekten güç. Yani o yüzden hani anladıysan çöz ama anlamadıysan bu soruyu geç. Beyin arka planda onu çözecektir. Çözemezsen bile sınavdaki moralini bozup sınavını darmadağın etme. Bu, bu soruyu emin olun sınav anında yani birçok arkadaşınızın yapamaması normal. Çünkü gerçekten bazı noktalarıyla eleyici ters bir soru. Ama oran orantı bilen ya da işte geometri bilgisi iyi olan ya da doğru analitik incelemesi iyi bilen arkadaşlarınız tak tak yapabilirdi. Ee, ama dediğim gibi şuradaki cümle anlatımı gerçekten çok e, eleyici. Bakın şimdi ben tüm detaylı arkadaşlar soruyu çözeceğim. Kerem'in belirli bir günde işe başlama saatine göre işi bitirme süresi. Bakın ben bu soruları okurken hep şuna dikkat ediyorum. İşe başlama saatine göre işi bitirme süresi. Yani başladığın saat çok önemli. Buna göre de bir işi bitirme süren var. Burayı anlamaya çok önem verin arkadaşlar. Gösterildi grafikte işte aşağıdaki gösterimler doğrusal demiş. Bakın ikinci önemli yer şurası. altı ile dokuz arasında bir saatte işe başlayan Kerem. Şimdi altı ile dokuz arasında bir saat işe başlayan Kerem. Tam üç saat sonra işe başlasaydı işi bitirme süresi yine aynı olacaktı. Arkadaşlar şurası aslında tüm mesajı veriyor. Bakın ben daha rahat anlaşılsın diye grafiği birazcık daha yanaştıracağım. Hatta bir tık daha yanaştıracağım size. Şimdi şöyle çok dikkat edin. Evet. Şimdi altı ile dokuz arasında işi bitirme süresi aynı olan bir yer bulun. Mesela şurada işi bitirme süren neyse üç saat sonra seçtiğin zaman da yine işi bitirme süren aynı olacağı için örnek veriyorum arkadaşlar. Ee, şurada bakın şurada ve şurada. Şimdi elime dikkat edin. Burada işe başlarsam işi bitirme sürem bu. Burada işe başlarsam işi bitirme sürem bu. Yani aynı. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan şey şu ikisinin arasında tam üç saat var. Tam üç saat var. Tamam mı?
E, dikkat edin, bir kısmı dokuzdan sonra, bir kısmı dokuzdan önce. Bu soru yayında beni de mahvetti. Ben de işte şu dokuzdan önce ve dokuzdan sonrası kısmına odaklanmadığım için mahvoldum arkadaşlar. Şimdi sol taraftaki üçgeni, bakın şu büyük üçgeni dikkatli bir şekilde çizin arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar oran orantı da yapabilir. Ee, buradan buraya kaç var? yirmi. Grafiğin zaten temeli biliyorsunuz bu anlatım. İşte şuradan şuraya da altı ile dokuz arasında kaç saat var? üç saat var. Yine aynı şekilde şu sağ taraftaki şu üçgeni çizeceğim arkadaşlar. Tamam mı? O üçgende şöyle. Çok dikkat edin. Ee, evet. dokuz ile on iki arasında kaç saat var? üç saat var. İşte otuzdan yetmişe kadar da ne kadar var? kırk dakika, kırk dakika var. Böyle çizdiniz. Şimdi arkadaşlar olayın tüm noktası şu. Şimdi şuradaki mesafe, bakın şu e, boyayacağım üçgene çok dikkat edin. Şurada, hatta bunu farklı bir renkle boyayayım. Şöyle elit bir renk alayım. Evet. Mesela şu yeşille boyadığım üçgene çok dikkat edin. Tamam mı? Ve aynı şekilde şurada da bir yeşille boyadığım bir üçgen var. Bunlarda aynı olan bir şey var arkadaşlar. Bakın şu mesafe bunda neyse bu arkadaşımız da o. Ben hani burada hani e, şu büyük üçgenle şu küçük üçgen arasında, yine şu büyük üçgenle e, o küçük üçgen arasında benzerlik yapacağım için e, buraya hem yirmi hem kırka bölünebilen bir şey vereyim arkadaşlar. Mesela buraya kırk y diyelim, tamam mı? kırk y ise şurası kaç y'dir? Bakın oran neydi? kırka üçtü. Hangi orandan bahsediyorum? Şu büyük üçgenden bahsediyorum. Ne arkadaşlar o? kırka üç mü? O zaman kırk y'si burası kaç y? üç y. Geldim şuna. Bakın şu büyük üçgenle şu küçük üçgen arasında benzerlik yapıyorum. Tamam mı? Orada oran ne? yirmiye üç. Şimdi bak burası kırk y'ydi ya. O zaman şurası da arkadaşlar yine kırk y. Ee, kırkın yarısı yirmi. Hani benzerlik yapıyorum ya, kırkın yarısı yirmi. Ee, o zaman e, burası da yani ya da şöyle söyleyeyim, yirmiye kırk y gelirse üçe ne gelir? altıya gelir. Tamam, böyle daha rahat oldu. Böyle daha rahat oldu. yirmiye kırk y geliyorsa üçe ne geldi? altı y. kırka kırk y geliyorsa üçe ne geldi? üç y. Tamam mı? Şimdi burada ne var? Şu fark kaç saatte? üç saat miydi? altı y üç y daha ne oldu arkadaşlar? dokuz y eşittir üç. E, y buradan bir bölü üç geldi. bir bölü üçü yerine koyalım arkadaşlar. altı çarpı bir bölü üçten ne geldi? Bakın altı çarpı bir bölü üçten iki geldi. O zaman şurası kaç saat? iki saat. dokuzdan iki saat geriye gelin arkadaşlar. dokuzdan da iki saat geriye gelirseniz o zaman saat yedide başlamış olacaktır. İşe saat kaçta başladı? yedide. Arkadaşlar bu soru daha önce canlı yayında benim de çözmeye çalıştığım bir soru. Ben doğru çözümü yaptım fakat E, şu en son kısımda yayının sonunda olması, yani on dört saatlik bir canlı yayından bahsediyorum. Aşağı yukarı onuncu saatinde yapmamdan sebeptir diye düşünüyorum. Çok basit bir e, noktaya takılmıştım. Ama burada gördüğünüz gibi aslında olay net olarak çıkıyor. Bu soru aynı şekilde oran orantı şeklinde çok rahat yapabilirsiniz arkadaşlar. İşte saate göre ne kadar azalıyor? üç saatte yirmi mesela deyip çok rahat da rahat bir şekilde de yapabilirsiniz. Azalmadan da gidebilirsiniz. Yine aynı şekilde e, koordinat sisteminden de yapabilirsiniz. Ama burada en rahatı şu üçgen. Bakın şu büyük üçgenle şu küçük üçgeni, yine sağ tarafta görünen şu büyük üçgenle yine şu küçük üçgen arasında ben benzerlik yapmış oldum. Akça Eğitim'in T Y T denemesine de açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. E, veya arama motoruna alternatif yayınları, Günay Yayınları, Akça Eğitim yazarak yine ulaşabilirsiniz. Ben kendilerine de bu soru için teşekkür ediyorum. Umarım anlaşılmıştır. Tekrar söylüyorum, başka yollardan da çözülebilir. Benim aklıma gelen en mantıklı yol buydu arkadaşlar. Ee, ben buradan çözmek istedim.